Selam arkadaşlar. Bakın huzur. Kuş sesleri. Ne kadar şahane değil mi? Ne kadar güzel. Ne kadar süper. Ne kadar güzelmiş burası. Bayıldım. Güller de var. Neredeydi? Ha, şu dip tarafta gül. <coughs> Güller var. Ortancalar var. Çok güzel. Selam kızlar, selam arkadaşlar. Kanalıma, mutfağıma, Ayz Kadın'a hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz benim güzel kızçelerim? Gece gece video yapmak geldi içimden. Yarın dışarıda işlerim var. Ondan sonra yarın okula gideceğiz. Biliyorsunuz lise işlerini halletmeye çalışıyoruz. Ondan sonra tercihler başlamış. 5 tane liseye tercih yaptık. Ama okula da gitmemiz gerekiyor. Yani dedim akşamdan dedim ben videomu yapayım. Çünkü söylemek istediklerimi yarın oluyor, unutuyorum. Bu poşet neden elimde kızlar? Deniz'i markete göndermiştim. Patatesim yoktu benim güzel kızçelerim. Deniz'in şöyle bir alışkanlığı var. Ben çok gülüyorum. Siz de gülün. Hatta tanıdık tanımadık, kolu, komşu, ne bileyim mahalledeki mahallenin sakinleri, kadın, erkek, genç, yaşlı, küçük, büyük, ihtiyar Deniz'e çok gülüyorlar. Deniz'in bir adeti var arkadaşlar. Ben Deniz'e bir tane ekmeği de <laughs> göndersem <laughs> Deniz bu çantayla gider. Şöyle koluna takar. Şöyle yani <laughs> aslında çocuk da haklı. Ben diyor poşet mi taşıyacağım diyor. Bu çantasını alır şöyle böyle takmıyor pardon. Böyle takmak benim adetim. Ben bir yere gittiğim zaman aldığım mesela poşet, hani pazara gidiyorum, hepsini böyle sıra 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 dizerim ben. Ben böyle taşırım gibi. Herkesin bir poşet taşıma şekli vardır. Poşet taşımak da bir elittir. Elitliktir diyelim. Ondan sonra poşet taşımak bir kültürdür. <laughs> Deniz de böyle şimdi. Derim mesela oğlum patates al, bir tane ekmek al. Deniz alır poşetini. Bak bu poşetleri Deniz çok sever. Sallaya sallaya gider böyle. Böyle sallana sallana gider. İşte markete uğrar, bir yere uğrar. Hepsini buraya doldurur. Nereye giderse gitsin, bir tane çikolata da almaya gitse, cips almaya da gitse, içecek de almaya gitse bu poşet mutlaka onda olur arkadaşlar. Herkes merak ediyor. Soruyorlarmış, Deniz senin çantanda ne var, ne aldın? Göstermiyormuş da, bak akıllı çocuk göstermiyormuş da. Ondan sonra geçenlerde benim bitişik komşum dedi. Ya dedi çok merak ediyorum Deniz'in çantasında ne var dedi. Dedim aç bak. Bir gün dedi zorla açıp bakacağım zaten dedi. Ondan sonra gerçekten de zorla açıp bakmış, içinden <laughs> domates çıkmış. Öyle yani arkadaşlar, böyle dolduruyor getiriyor. Öyle. Şimdi Ben yarın kendime şey yapmayı düşünüyorum. Ispanak yapmayı düşünüyorum. Ama kendime. Ispanağı kimse sevmiyor. Evde ıspanak yok. Ondan sonra yarın alırım ben marketten böyle seçerek özene bözene. Ben her zaman diyorum ya, marketten kendim seçerek alıyorum. Hani dokunarak daha güzelini alıyorum falan diye. Hani pazarda adam yani pazarda nereden istiyorsa oradan veriyor. Kendime dedim bir yarım kilo ıspanak alayım. Ispanak pişireyim. Sebze böyle bol dedim. Evde dedim çok güzel bir manda yoğurdum var. Manda yoğurdumla dedim ıspanak yemeği yerim dedim. Bu parlak fikrimi ev halkıyla paylaştım. Beni onaylamadılar. Benden köfte patates istediler bu sıcakta. Ondan sonra kıymayı dedim unutmadan çıkarayım. Bunu zaten geçen gün çalmıştım. Artık çok zorlanıyorum. Hani böyle mont falan olsa üstümde çok daha rahat çalacağım da. Şimdi yani elbisenin altına şöyle sıkıştırmak zor oluyor arkadaşlar. Bu çözülsün. Bundan köfte yapacağım çocuklara. Yarım kilo var burada, fazla yapmayacağım. Şimdiden dedim patateslerimi soyayım. Bu gece zaten çözülür. Ben bu gece köfteyi yaparım. Allah'ın izniyle. Bayat ekmeğim de var. Yarına hazır olur kızlar. Bu arada bunu da herhalde bu videoyu da hemen yüklerim diye düşünüyorum. Ben bugün bir video yaptım. Birkaç tane can sıkıcı değil de rezil birkaç tane yorum gelmiş. Hem dedim o yorumlara buradan cevap vereyim. Çünkü daha bir saat oldu videoyu yükleyeli. Hem de dedim söylemek istediklerimi söyleyeyim. Bir de bu arada Havoş'um selam olsun sana da. Havoş'un videosunu izledim. Arkadaşlar gül gül gül, yemin ediyorum. Yani bütün günün enerjisini, stresini hava bana attırdı ya, başka hiçbir şey demiyorum arkadaşlar. Gerçekten kalbinde, yüreğinde hiçbir şey yok. Ne varsa dilinde var. Yani beni güldürdü ya, ben böyle ne bileyim ya mutlu oldum ya, kadın çok güzel anlattı bazı şeyleri. Ve doğru da konuştu. Gerçekten doğru konuştu. Doğru söyleyin dokuz köyden kovarlar. Şimdi birisi gelmiş yazmış oraya arkadaşlar. Güzel kızçeler. Ben bugünkü yani bundan önceki videomda ben durgun duruyormuşum. Nedeni de bir takım bir şeyler olmuş. Ben açık konuşmuyorum ondanmış. Vallahi kesinlikle öyle değil. Bugün çok sıcaktı. Bugün dışarıda işlerim vardı. Eve gelip dedim bir video yapayım. Aslında benim yemeğim de vardı. Ben de bir börek videosu, yufka almıştım. Sabahtan almıştım yufkayı. Dedim bir börek videosu yapayım. Ben aslında başka bir video yapacaktım. Fakat falan fıstık derken dışarıda sıcaktan bayağı bir bunaldığım için biraz durgun konuşmuşum. Bunu da hemen yanlış tarafa çekmişler. Ben durgun falan değilim. Ben her zamanki gibi özüyle sözüyle dobra gibi dobra bir bayanım.
Öyle yani arkadaşlar. Şimdi son olayda valla beni ilgilendiren hiçbir durum yok. Ben ne diyorum? Bugün de dedim aslında üstü kapalı ama anlamamışlar herhalde. Herkes karakterini ortaya koyuyor. Bakın karakter değişmez. Karakter parayla satın alınmaz. Karakter gerçekten çok güzel bir şey. Maalesef ki bazı insanlarda karakter yok. Karakter yoksunu insanlar bir şeyler yapmaya çalışıyorlar. Bugün mesela hiç ummadığım bir şeyle karşılaştım. Hiç de şaşırmadım çünkü şöyle ummadığım dediğim hani bundan sonra bari böyle davranmaz dediğim kişinin kişiliksizliğini tekrardan görmüş oldum. Ve kendime gerçekten gene de onay verdim. Yani hiçbir konuda hiçbir şekilde yanılmıyorum. Aferin bana kız Çelen. Aferin bana. Gelelim ondan sonra hangi konuyu anlatacaktım ben? He. O geçenlerde de bahsettiğim şeyi sormuşlar bana. Valla o kişinin, o karaktersiz kişinin canlı yayına katılıp da benim adımı geçirip de sonradan da başka kanalı övdüyse tabii ki de ben bunu konuşurum. O da karaktersizin ve yalancının tekiymiş. Kimden bahsettiğimi biliyorsunuz. Tanımadığım, etmediğim kişi orada aptalca bir konuşma sergiliyor. Bir de dediği lafın da arkasında da durmuyor. O geçenlerde birkaç gün, dün müydü? Bak tam olarak hatırlamıyorum. Dün neydi günlerden? Dün pazartesi. Hayır, pazar günü biriyle telefonda konuştum ben. Biriyle, herkesin tanıdığı biriyle. Sakın aklınıza şey gelmesin, hani konuşmadığım kişiler gelmesin. Ben biriyle telefonda konuştum. Şimdi telefonda konuşurken bana dedi ki, o da dedi artık dedi onlara dedi hak vermiyor dedi. Onu dedi düzeltecek falan dedi o konuşmayı. Gerçekten gördük yani nasıl düzelttiğini gerçekten gördük. Ya ne kadar yalak olmuşsunuz ya, ne kadar. Yalaka da demeyeyim, yalak olmuşsunuz, yalak yalak. Ne kadar yalak olmuşsunuz siz. Herhalde arkadaşlar bu tür mahlukatların niyetleri kanal açmak. Kendilerini önce tanıtıyorlar, ondan sonra kanal açıyorlar. Bu böyle, bu değişmez. Bu durum değişmez. Bu bir gerçek yani. Genelde de hep öyle olmuyor mu? Ne diyeyim yani? Ben neler gördüm. Ben bu YouTube'da neler gördüm. Ama bir kime ne söylediysem hepsi de çıkıyor. Hepsi de çıkıyor. Çok değil ya. En fazla 4 ay, 3 ay çıkıyor yani ortaya. Ben artık gülüyorum bu olanlara. Kahkahayla gülüyorum. Börek de pek güzel olmuş kızlar. Börek yemin ediyorum bitmiş. 3-4 dilim kalmış. Onu da kocam işe götürecek yarın sabah.
Bir dilim ben yedim. Beğendim, çok beğendim. Peynirli böreği severim zaten. Benim oğlum yani böreğin içinde çalışıyor ama bu böreği çok seviyor. Bir kere daha yapmıştım ben. Onu da çok sevmişti. Bizimkiler de biraz da yağlı oluyor dedi. E dedim oğlum börek dedim zaten yağlı olur dedim. Kızlar hava ne kadar sıcak. Bu ne rezillik ya. Bu ne kepaze sıcaklık. Bu nasıl bir kepazelik ya. Geçen sene Temmuz ayında evet soruyorum şimdi komşulara. Ya diyorum geçen sene böyle sıcaklık var mıydı? Vardı diyorlar. Sen burada değildin. Evet ben geçen sene Samsun'daydım bu zamanlara. Sen diyorlar İstanbul'da değildin o yüzden bilmiyorsun. Sıcak yani. Bunalıyorum sıcaktan. 24 saat klima çalışıyor arkadaşlar. 24 saat klima çalışıyor. Hala bile evde böyle dolaşırken hani toz alırken ya da süpürgeyi açarken terliyorum. Ben sevmiyorum terlemeyi. Terlememem gerekiyor. Bunalmamam gerekiyor. Ben terleyince sinir oluyorum. Çatacak kişi alırım yani. Yanımda birisi olsun da o kişiye çatayım diye bakarım. Öyle yani. Şu an bile bayağı bir bunaldım mutfakta. Mutfakta neler oluyor? Fasulye, bakla, bakla, bakla yanında kızartma. Patates kızartacağız, köfte yapacağız, köfte. Ne kadar da çamurluymuş kızlar. Kızlar, kızçeler. Vallahi duş almaktan da sıkıldım. Ondan sonra ne bileyim böyle sıcaklık olmaz ya. Arkadaşım biri de bugün uzun kollu giyinmiş. Şeyde dışarıda karşıladık şöyle. Ne bileyim ben diyor. <laughs> Bugün dedi hava dedi uyandığımda dedi biraz dedi serin gibi. Dedim ne serinliği ya. Hava dedim sabah uyandığımızda zaten çok sıcaktı. Sıcakla uyandık. Ne bileyim ben diyor pişman oldu şey giyindiğine uzun kollu. Uzun kollu giymiş bir de ne derler ona? Şey siz söyleyin kalın kışlık. Öyle yani kızlarım kızçelerim. Şuradan da bir tane daha kağıt alayım. Şöyle terleyen yerlerimizi silelim. Vallahi şey saç düzlüyoruz, maç düzlüyoruz ama bu sıcaklarda vallahi topluyorum. Gene gelin başı gibi topuz yaptım saçımı. Ne yapayım, sıcak yakıyor. Böyle sıcak olduğu zaman geliyorlar bana soldan soldan. Kıyma 2 saate çözülür kızlar. 2 saat sonra köftemi de yaparım. Allah'ın izniyle. Hem dinlenmiş olur köfte. Dinlenince de daha bir güzel oluyor. Bugün dışarıdan geliyorum arkadaşlar. Hava o kadar sıcak ki anlatamam size. Ve böyle şey saat 10, 11, 11.30 civarında o yürüyüş yaptığım yer var ya, aman Allah'ım öyle bir sıcak, öyle bir sıcak ki. Bakıyorum millet çocuğunu parka getirmiş. Ya sıcakta ne zaman işinizi bitirdiniz, gücünüzü bitirdiniz ki bu sıcakta çocuğunuzu getiriyorsunuz oraya oynamaya. Kimse de yoktu birkaç kişi dışında. Hani ne bileyim Birkaç kişi de oturmuş çimene ama gölgeye de değil. Yani resmen güneşe oturmuş. Bu insanlara gerçekten anlam vermek çok ama çok zor arkadaşlar. Şimdi diğer kanallarda konuşan sarsak. Bak ne zaman adını versem hemen bir canlı açıyorsun, bir şeylik yapıyorsun. Allah'ın sarsağı. Sen istediğin kadar boş boş konuş. Hepinizin karakteri ortada. Hepiniz yani bugün bilmem ne yapıyorsunuz, yarın yalıyorsunuz. Yani bugün şey yapa yapa gidiyorsunuz, yarın yalıya yalıya geri geliyorsunuz. O yüzden kendinizi benimle karıştırmayın. Sizin karakteriniz gibi karakterim olduğunu zannetmeyin. Siz bana vız gelirsiniz, tırıs gidersiniz. Anladın mı? Öyle yani. Ben vallahi bu durumlara ne sinir oluyorum, ne şey yapıyorum. Ben zaten bunun böyle olacağını bildiğim için ben gerçekten bıktım. Bunun böyle olacağını biliyordum demekten ben bıktım. Kızlar. Patates de pek güzelmiş. Herkes haddini bilecek. Herkes yerini yurdunu bilecek. Herkes oturduğu yerde kalacak. Oturduğu yerden öyle millete sıçramak yok. Siz Asi Kadın'ı gördünüz mü bir kanalda? Görmediniz. O zaman o dilinizi keseceksiniz bak. O dilinizi keseceksiniz. Oturacaksınız kıçınızın üstüne. Ama Asi Kadın da bir kanalda birine yorum yazmış diye görürseniz o zaman konuşursunuz. Ben kime yorum yazarım? Benim kime yorum yazdım, kimin canlısına katıldım belli zaten. Onun dışında hiç kimse beni hiçbir kanalda göremez. Kızlar. Kızlarım, kızçelerim. Öyle yani. Nasıl bebek ağlıyor? Geliyor değil mi sesi çocuk? Bebek sıcaktan uyuyamıyor. Bütün gece bu bebek böyle telefonda da çıkar sesi. Çünkü o kadar sıcak ki. Ne yapsın bebek yani, biz büyükler dayanamıyoruz. Bebekler ne yapsın bebecikler. Bir tane patates kaldı altta. Gelemiyor. Ne diyor? Bu işler diyor orada diyor iki tak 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 iki soğan doğramakla olmuyor diyor. Tabii ki de iki soğan doğramakla oluyor. Sarsak. Sen de doğra. Sana da öğreteyim doğramayı. Al eline bir cam tahta. Olsana. Benim gibi olsana. Yani olmaya çok çalıştın da olamadın. Gerçekten bak bana demiştin ki sen de Asi gibi yap demişler sana. Çok önceden.
Bak o ne güzel videolar yapıyor demiş birileri. Niye yapamadın? Yapmaya çalışıyorsun ama yapamıyorsun. Malsın çünkü. Mal. Allah'ın malı. Bugün bir arkadaşla görüştüm arkadaşlar. İyi de oldu görüşmem. Gene de görüşeceğim. İşimi gücümü bir ayarlayayım. Gene de görüşeceğim. Onun ağzını kapatacağım. Bu yarına kadar dursun. Kararmaz. Suyun içinde bırakacağım çünkü. Suyun içinde kararmaz asla. Kıymam çözüldüğü zaman da hemencecik köftemi yapacağım. Akşamları böyle hazırlamak iyi oluyor. Bundan sonra zaten yemekleri var ya, o kadar az yapacağım, o kadar az yapacağım ki. O kadar az yapacağım yani. Çok şükür dünkü yaptığım pilav bitti. En son işte bir tabak vardı, onu da ablama verdim, etli pilav. Bitti, kalmasın. Kalmasın ki her güne taze yemek yapayım. Ben yemek yapmayı çok seviyorum. Bazen böyle şöyle yani, bazen böyle bir sıkıntı basıyor. Aman ne yapacağım diyorum ama yine de yemek yapmadan duramıyorum. Yemeksiz ev olmaz kızlar. Yemeksiz ev olmaz. Çöplerimi de atayım. Vallahi kızlar yeri geldiğinde böyle çocuklar hakkında çok size böyle sanki pedagog gibi cevap veriyorlar, pedagog gibi davranıyorlar ya. Ama <clears throat> konu benim çocuğuma geldiği zaman tamamen düşünceleri ve fikirleri gerçekten değişiyor. Yani ne denir böyle insanlara? Ne denir? Hiçbir şey. Ve diğer kişi de geliyor bunu haklı buluyor. Ama hiç kimse haklı değil yani. Hiç kimse haklı değil. Herkes işine geldiği gibi. Herkes nasılsa yani hangi tarafa rahatsa o tarafa yatıyor herkes. Bunu artık çok çok daha iyi anladık. Öyle yani kızlar, kızçeler, bu kıyma ne zaman çözülecek? Bu kıyma ne zaman çözülecek? Köfteyi yapayım bir an önce de dolaba koyayım. Sabaha kadar o bir güzel böyle demlensin. Ne yapacaktım ben? Ha, maydanoz, sarımsak, soğan, ekmek, sevdiğim baharatlardan yoğuracağım. Şekillendirmeden dolaba koyacağım. O sabaha kadar böyle güzel güzel demlenecek. Çok nefis bir şey ortaya çıkacak. Bilmiyorum şeyde fırında mı yaparım, fırında mı yaparım, tencerede sulu köfte mi yok. En güzeli kızartma değil mi arkadaşlar? Patatesimi de kızartırım. Zaten kızartmalık doğradım. Köfteyi de kızartırım. Öyle olsun, çocuklar yesin. Nasıl olsa ben kendime ıspanak yapacağım. Yoğurtlu ıspanak. Belki bir tane köfte yiyebilirim. Bu ara çok zaten geçen haftalarda falan çok protein ağırlıklı beslendim. Bu da hoş bir davranış değil. Yani yediğimi, içtiğimi, tabağıma koyduğum pilavı bile benden fazla düşünen <laughs> kişiler varmış da bunu da yeni öğrendik yani. Bunu da gerçekten yeni öğrendik. Öyle yani arkadaşlar.
Herkes kendi işine baksın. Herkes ağrımayan tarafına yatsın. Benim tek böyle bak söyleyeceğim şey, bak söylüyorum son zamanlarda çok fazla dilime doladığım laf, karakter parayla alınmaz. Herkes karakterini koyuyor ortaya. İsterse 60 yaşında, isterse 66 yaşında, isterse 15 yaşında olsun, karakter değişmez. Bebeklikten başlar, çocukluktu, işte ergenlikti, gençlikti, orta yaşlı, yaşlı bir karakter değişmez. Gerçekten değişmez. Öyle. <laughs> Öyle yani, öyle. Vedalaşalım. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun. Bu da <laughs> videomuz da böyle olsun. Aslında çok söylemek istediğim şeyler var ama inşallah söyleyeceğim. İnşallah söyleyeceğim yani. Sonuçta kimseden korkum yok. Herkese hak ettiği muameleyi ben vereceğim. Vereceğim. Biraz daha bekliyorum. Vereceğim. Bekleyin. Evet kızlar, kızçelerim, sizleri öpüyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Asi kadınla kalın.